Мастер посол. А градусов тридцать семь тридцать восемь, ну, как трава, да? А после
Günaydın arkadaşlar.
И белый рог тоже.
Bu arkadaşımız güneşi selamlıyor, görüyorsunuz.
Второй только на этом.
Budist midir? Güneşe mi tapan? Cinslerdendir. Ne karın ağrısıysa. Ben de şezlonglardayım şu anda. Nöbetin bitmesini bekliyorum. Gomondo güneşin doğuşunu karşıladı. Lan ne bağırıyorsunuz lan? Ha? Sabahın beş buçuğunda geldi bunlar. Bakın saat şu an yedi. Bir buçuk saattir suyun içindeler. Soğuk soğuk. Hava buz. Yani bize göre hava soğuk. Ne yapıyorsun lan sen yine? He? Fotoğraf mı çekiyorsun? Bu da giyinmiş, kuşanmış. Asker kıyafeti, muhtemelen emekli asker. Yaptığı hareketi gördünüz değil mi? Evet. Güneşin doğuşu aha da böyle. Sevgili dostlar. Buradaki arkadaşlar da aynı şekilde izliyorlar. Biz de izleyek bakalım ne olacak. Hayatımıza ne katacak bakalım. Akşamın dokuzundan beri nöbetteyiz. Sezon bitti bitecek ha gayret. Akşamın dokuzundan beri nöbetteyiz ve artık ölmüş ebemizi dedemizi görmeye başladık. Halüsinasyon. Halüsinasyon görmeye başladık artık. Konserdir, canlı müziktir, personel eksiktir, yok. Bilmem nedir. Sezon bitse de yatsak artık. Nereye gidiyorsun lan? Alo. Akıllı adam yok ki memlekette.
Sen nereye la? He? Bacanak nereye? Evet. Bir taraftan da meydancılar temizlik yapıyorlar. Aa, göstereyim onları da eksik kalmasın. Pavilyonları sevgili dostlar, çarşafları, bunlar kılıf. Yastıkları, kanepeleri bu şekilde değiştiriyorlar sabah. Yani gece ikiden dörde beşe kadar bunlarla uğraşıyorlar. İşte gördüğünüz gibi bu kılıfları geçiriyorlar. Böyle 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 böyle. Geceleri buraya fantezi yapmaya gelen sevgililer, evli çiftler oluyor. Yani odasına gitmiyorlar. Sahile gelip burada pavilyonlarda mokoko yapmaya çalışıyorlar. Tabi güvenlikten kaçar mı? Anında şutluyoruz. Bazen böyle yemek değişimidir, çaydır maydır bir yere kaçtığımız zaman gözümüzden kaçtı oluyor. Gelip bakıyoruz ki adam hayatını götürüyor. Geçen akşam öyle oldu. Yemek değişimine gittik geldik. Bağırtı, çağırtı, affedersiniz. Lan dedik ne oluyor Allah Allah, bir kavga dövüş mü var? Yani gideli yirmi dakika olmadı. Güneşin doğuşunda anlattığım mevzuya bak ya. Evet. Bir baktık ki adam maalesef, işte söylemeyeyim geri kalanını. Öyleyken böyle. Dedim kalk lan. Kalk şöyle eşek. Yavşak odana git. Tabi Rusça değil Türkçe konuşuyoruz. Onunla mı uğraşacağım şimdi? Derdimizi anlatmaya çalışıyoruz. Anlasın. Beyinsiz. Dedi beş dakika bana müsaade et. Piyat minüt pajalusta piyat minüt. He çıplaksın. Üstünü mü giyeceksin? Dedim sana beş dakika hemen çıkıyorsun. Bistir bistir hızlı hızlı odana. Davay davay. Güvenlikten başka her iş yapıyoruz anasını satayım ya.
Daha buraları temizleyecekler. Bakın bu kumlarda bebeler oynuyor. Pavilyonlarda buraları kiralayan turistlerin bebeleri bu kumlarda oynuyor. Şöyle bir şeyler çizelim bakalım biz de. Nasıl? Bir şeye benzemedi bizim kalp. Bu gördüğünüz <clears throat> şezlonglarda, yani bu sahil boyu karşı iskeleye kadar geceleri bayağı karanlık oluyor buralar. Çok fazla ileri gitmek istemiyor misafirler rahatsız olmasın diye. Ama görüyorsunuz yani nihayetinde. Bakın şezlonglar falan var. Oralar karanlık olduğu için tabii akıllı misafirler zannediyor ki kimse görmüyor. Manita atıyor oraya. Bir tane ses bombası açıyor. Yani müzik dinliyorlar. Biraz otelin dışı gibi. Yani otelin birazcık dışı gibi. Eğleniyorlar yani. Adamlar eğlenmeye gelmişler. Şimdi çok da fazla adamların nalına mıhına vurmayalım. Yani belden aşağı iş yapmadıktan sonra gözümüzün önünde ya da bağırıp çağırıp affedersiniz. Ne halt yiyorsa yesin. Yesin, içsin, eğlensin. Sessizce. Bunlar serbest. Karışamayız. Öyle bir hakkımız yok. Ama pavilyonu kullanmak yasak. Çıplak denize girmek yasak. Ondan sonra gürültü yapmak yasak. Yasak oldu, yasak işte. Seninkine bak. İskeleye çıkmış bekliyor da. Şimdi arkadaşlar artık sezonun sonları olduğu için fiyatlar düştü. Yani bütün oteller yüzde otuzdan fazla indirim yaptı. Yani indirim yapınca ne oluyor biliyor musunuz? İndirim yapınca müşterilerin müşteri kalitesi de düşüyor. Ya bu her halinden belli oluyor zaten adamlar. Her halinden belli müşterilerin kalitesiz olduğu. Örnek vereyim. Normal sezondaki misafirler daha çok aile oteli olduğu için tatilini yapar, pavilyonu kullanır, şezlongunu kullanır, kendi bölgesi olur. Bir hafta boyunca Aynı şezlongda, aynı bölgeden ayrılmaz. Sessizce, sessizce gelir, oturur, yer içer gider. Yani bu adam belli ki birçok zamanlarda birçok otellere gitmiş, birçok yerde tatil yapmış. Hani tatil kültüründen anlıyor adam. Onun her halini gözetliyoruz, görüyoruz yani. Adam gidiyor içeriden yiyecek getiriyor, içecek getiriyor. Bizimle konuşuyor, selam veriyor geçerken. Anlatabildim mi? Ondan sonra. Ama fiyat düşüp düştüğü zaman indirim şu bu, sezon bitiyor işte. Otel doldurmaları gerekiyor. Yani böyle büyük otelde tatil yapmadıkları belli misafirlerin. Adam mesela fotoğraf çekiniyor burada. Fotoğraf çekinmesi yasak. Yasak diyorsun, sana bağırıyor, çağırıyor. Oğlum yasak işte. Diyor ki niye yasak? Kıçı kırık küçücük otellerde tatil yapmış adam. Küçümsemek için söylemiyorum. Yani adamın ekonomik şartlarına onu el vermiş. Ama oradaki kurallar farklı. Orada pavilyon yok, bir şey yok, sahil yok çoğu yerde. Kıç kadar sahili var, şezlong bulamazsın. Taşın üzerinde güneşlenir gidersin. Plastik bardakta çayını içersin, biranı içersin. Burada ve bura gibi bizim otel gibi büyük oteller farklı tabii ki. İşte iskele